Oralara da çıkıyordu.
Hadi çıkayım mı?
Değil.
Lütfen çıkayım.
Yok siz dün gelecektiniz.
Çıkacağım.
Ağaca çıktım ben.
Zamana çıkaramadım.
Hatta keşke dün gelmeseydiniz ya. O zaman el...
Hadi gelebilirim.
Ben çift koyuyorum şey.
Şuraya in.
Niye?
Dişim ağrıtmaz şey.
Gelebilirim. Ha, hadi
Ağrıtmıyor.
Furkan düşeceksin emme.
gelebilirim.
Aa. O kadar ne işin var?
Ha ya dişim ağrıdı.
Hadi gelebilirim. Hadi gelebilirim. Hadi.
Bana da bir çeksene. Bak ben bu kadar yüksekteyim.
Biz
Anne şeker attı mı sen?
Kerem o kadar yüksek.
ama bir bir yakacağız.
Ağzıma tutma şimdi.
Aşağı in.
Ha. Ben doğrusu olmaz.
Aşağıya in.
Ben bir geçeceğim içime.
Aşağıya inmiyor. Sen aşağıya indi. Sen aşağıya indi.
Geleyim.
İstanbul'a gideceğim anne.
Ama bu aşağıya indi.
İstanbul göz muayenesi var ya. Geçti.
Geçti mi?
İniyor.
İstanbul gözde Mustafa'nın muayenesi, muayenesi var. Seneye geldi.
Bunun ilaç.
Rengi burada Kastamonu.
Hadi gel.
İstanbul ya.
Ne ağlayacak şimdi çocuk ben aşağı inmedim diye.
Orada İstanbul göz yok orada.
İn oğlum aşağı, in, sen istiyor hadi.
On sene sonra göz şey oradaydı. Hastanede falan İstanbul'da takılıyor. Kayma, kay, kayma vardı ya gözünde.
Daha yaparlar burada da kayma bir şey.
Bir, bir, bir sene sonra şey on sene sonra yirmi sene sonra şey var.
Hadi de hadi de hadi.
Yaşına geldi mi istik atacak yaşına.
Şöyle çek. Kız.
O zaman gidebilir. Nasıl çekerse gözünü
Dur da telefonu ya.
Düşer be diyor. Vallahi kafası bir yere geliyor.
Ha, düşecek. Alın. Alın.
Hatta
Bak şimdi. Hadi. Şimdi anne.
beş.
hiç bilemiyorum.
Oturdu sokaktan diyeceğim.
Çalışmıyor kendine.
Ben bu var ya sonra çok aynı böyle reklamlardaki çocuklar gibi değil mi?
Sen burada dur.
Maşallah var. Allah nazar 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 etme.
Sen burada dur diyor bir. Hı, uzun uzun.
Ona uyma oğlum, ona uyma.
Götüne tavsiye.
Kafanıza düşer ona uyma.
Çok kişi beğenmiş idi bunu şeyde böyle.
Anne bu şunu arada çıktım.
Mustafa yiyor. Mustafa öyleydi ya. Çakma çakma takıyor.
Ama şuraya. Buraya çocuklar.
Sen şu ayağını indirsene sen. Ne oldu? Ayakkabılarını sen lütfen.
O dal düşürmüyor ya.
Ben de ben de.
O bir yere bağlı mı o dal?
Değil, değil.
Aşkım ayağını indir.
Değil oğlum.
E onu
Elleme, elleme, elleme dursun oğlum.
Ben de ben de ben de.